Evet sevgili dostlar, Bünyan şu anda görmüş olduğunuz gibi ayaklarımızın altında. Evet. Evet, şu anda Bünyan'ı ve aşağı Gergeme'yi görüyorsunuz. Sucisar hattını görüyorsunuz. Neredeyse şu anda Karakaya'ya neredeyse aynı. Ee, belki de Yağmurbeyli aynı hizadayız karşıda. Evet, şu anda nereye geldik? Koramaz Dağı'nın e, bir tepesine geldik. Bu tepede e, Bünyan için çok değerli bir e, höyük var. Kızıl Höyük. Buraya geldik. Buraya gelmekteki amacımız da şu. Tabii bizim e, tarihimiz açısından e, önemli yerler var. E, fakat maalesef bizim insanımız, yani üzüntüyle söylemek gerekirse, buraları talan ediyor. Tarihimize, kültürümüze, medeniyetimize büyük bir ihanet sergileniyor. Biz tarihimize sahip çıkalım dedikçe onlar gayri resmi işlerle uğraşmaya devam ediyorlar. Halbuki burada Bünyan'ın eski dönemlerine ait, tarihine ait çok önemli ipuçları var. Evet, şu anda gördüğünüz gibi Kızılhöyük'ün en tepesine geldik. Evet, burada da çok çok vahim bir durumla karşı karşıyayız şu anda. Evet, arkeolog hanımefendi burada, Muammer hocam burada, ben de buradayım. Bakın şuna bakın, şu manzaraya bakın. İşte kızıl demesinin de sebebi bu toprak. Kızıl, kızıl bir toprak var burada. Bundan dolayı Kızıl Höyük demişler. Ve şurada görmüş olduğunuz böyle bomba düşmüş gibi gözüken yer kazılmış. Tepeden girmeye çalışmışlar ve mezara ulaşmak istiyorlar. En büyük sıkıntılarımızdan biri bu. Ee, maalesef öyle bir vicdan, öyle bir ahlak, öyle bir töre ki, öyle bir töre ki bunlara söyleyecek sözümüz de yok. Bunlara sözümüz yok. Niye? Çünkü onlar bizden değil, biz de onlardan değiliz. Bu vatanın vatanseverleri değiller. Bu vatanın gerçek sahipleri onlar değil. Kendi tarihini, kendi kültürünü, kendi medeniyetini baltalayan adamlar yapabilir ancak bunu. Ve biz maalesef ki işte bu rezaletin bir boyutunu gözler önüne seriyoruz. Daha önceden kazılmıştı, biliyorduk. Evet, dediğim gibi Bir bomba düşmüş gibi burada. Ondan sonra kazıyorlar. Halbuki bu taşlar bir aziz için dikilmiş. Aziz için, bir Hristiyan azizi için yaptırılmış bir anıt. Ve Gergeme'deki manastırda bu azizin adını taşıyor. Yani Şammas'ın adını taşıyor. Şammas burada yatıyor. E, yattığı yerde e, Aziz Mamas adıyla bilinen ve Hristiyanlığın Kayseri'deki iki azizinden biri burada yatıyor. Hocam size doğru gelebilir miyim? Hocam şu sizin gördüğünüz zamankinden hocam farklı bir şey var mı şu anda? Yani kazı çalışmaları devam etmiş mi hocam?
Etmiş işte orada göçük oluşmuş. Orada e, mezarın iç boşluğu görülebiliyordu.
Evet.
E, toprak kayması olmuş orada taşlarla falan.
Evet.
Önü e, şey olmuş, dolmuş, kapanmış yani.
Ya mezara buradan girmişler mi yani?
Buradan girmişler.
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 Yani yazık, günah. Gerçekten şu yüzlerce taşı koyarak yaptıkları, Aziz için yaptıkları bir şey.
Evet, evet.
Ee, hocam bu arada Koramaz Dağı'nda sizin ormanlık da gözüküyor şurada.
Evet, oradan, oradan gözüküyor hocam.
<laughs> Evet hocamlar sağ olsunlar buraya çok güzel bir iş yapıyorlar.
<laughs>
Allah onlardan bin kere razı olsun. Ee, Koramaz Dağı ardışları meşhur derlerdi değil mi hocam aslında?
Evet hocam. Zaten şey hocam birinizden biri yazmış e, orada da bizim buranın diyor damdaki yuvarlamaları diyor hep diyor şeyden diyor Koramaz'dan diyor.
Koramaz'ın ardışları.
Ee, öyle yani.
Bizimkiler de <laughs> Hocam çok ağaç var orada, bayağı, bayağı küçük ama şimdilik öyle gözüküyor.
<laughs> Var var hocam var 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 var.
Yüzün üzerinde var galiba değil mi?
Var var. Şey, bizim diktiklerimiz iki yüz üç yüz tane var. Ama hemen hepsi çıkmıyor yani yavaş yavaş böyle.
Oo. Yavaş yavaş çıkıyor.
Yavaş yavaş.
Evet. Siz o şuradaki ağacı hedef aldınız değil mi hocam?
Tabii hocam bize ilham verdi o.
Oradaki.
Ee, onu oraya birisi dikmiş. Maden ocağı burası.
Evet.
E, bu burada olduğuna göre dedik. Burada diğerleri de olur. Öyle bir şeye geçtik yani. Bir de hocam biraz daha ileri gidince eski ormanın ağaçlarından kalan kalıntılar var orada.
Evet. Evet.
Bunlar buradan görülemiyor yani.
Evet. Evet Begüm Hanım, siz bir şey söyleyecek misiniz? <laughs> Buyursunlar efendim.
Yani Allah üzüldük görünce halini.
Evet.
Çünkü e, eşmişler, bayağı derin eşmişler. E, kötü olmuş yani. Yüksek ihtimal bir höyük mezar anıtıydı da aşağı dibine kadar ulaşmışlar. Hani zarar vermişler. Onu, onu görünce üzüldük yani şu anda.
Evet. Yani burası bizim tarihimiz, burası geçmişimiz, ülkemize ait değerler.
Evet.
Yani bu değerler bu şekilde, bu şekilde harap edilmemeli. Yani memleketin kazılmadık hiçbir tarafı kalmadı. Allah billah aşkına yeter artık ya. Yeter artık. Yani bunlar, bunları böyle kazarak şimdi ben buraya kime ne anlatacağım? Hangi tarihten bahsedeceğim burada? Yani Allah rızası için ya. Yeter artık. Yeter artık. Bu memleketin içine ettiniz yani. İçine ettiniz. Yeter artık.
Kötü olmuş.